Herkese merhaba. Bugün 28 Mayıs 2025. Drau Vadisi'ndeyiz. 28 Mayıs 1945 yılında yaşanmış elim hadisenin hikayesinin peşinden geldik ve 80. Yıl dönümünde Drau Vadisi'nde, Irschen köyünde, Drau Anıtı'nda sevgili Kafkas Vakfı'nın değerli yöneticileriyle beraber Avusturya Çerkez Derneği olarak biz de onların yanında anma töreninde yer alıyoruz.
Şimdi Domo World diye bir şey.
80 yıllık bir hikayenin peşinden geldiğimizi söylemiştim. Bu hikaye Kafkas halklarının yaşamış olduğu acıların aslında sadece biri.
Ha yo yo, o açıdan
Bu yüzden tüm Kafkas halkları olarak yaşadığımız acının farkındayız ve bu acıları anmak, atalarımızı anmak için bugün buradayız.
falan. Bir baktım.
Bizimle beraber olan başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmak üzere tüm sivil toplum kuruluşlarına, tüm Kafkasyalılara, dünyanın her yerinden bu organizasyonu takip eden herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Avusturya Çerkez Derneği olarak sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum.